Arkadaşlar, bugün Brawl Stars çekeceğim. Brawl Stars oynayacağım. Şöyle bu ikinci hesabım arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan bir maça girelim Fang'le. Hemen şöyle girelim. Brawl Okey daha çok kupa kasıyor. Daha hızlı bitiyor maç. Benim için daha iyi bir şey. Bot attı galiba. Şöyle ulti doldurmaya çalışalım. Arkadaşlar bu nasıl bedavacılardır hepsi ya. Ya kardeşim. Ya bottur. Bana gelen de bot, ona gelen de bot. Arkadaşlar böyle işte, ben böyle oynuyorum. Tamam. Allah'ım. Bunlar niye böyle botça oynuyor? Atayım mı? Şöyle atayım en iyisi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu videoları sizin için çekiyorum. Tamam, şimdi bir şu gol attı. İlk maçımızı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şunu verdi. Aa, gizemli. Gizemli yazdı. Gizemli yazdı, ne çıktı? Arkadaşlar Bonnie. Bonnie çıktı arkadaşlar. Bonnie çıktı. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Arkadaşlar ikinci hesabımda o yılbaşına gelen özel etkinlikte verilen ödüllerden Bonnie çıkardım. Şimdi ilk maçımızı Bonnie ile yapalım. Çok şaşırdım açıkçası. Hiç bu karakterle çok fazla oynadığım yoktu. Çok merak ettim. Aa, tek atışlıymış. Hiç sevmem arkadaşlar tek atışlıları. Bak bak bak, alın size. Alın size bot geldi. Bak o bol var ya gerçekten. Vay. O. Ya. Tamam, atın artık. Heh, attık. Ultisini hiç kullanmadım. Oo, çok iyi.
Tamam, Edgar okey. Bak gol yiyeceğiz. Alın size dedim. Gol yiyeceğiz arkadaşlar. Botlara karşı bile kötü oynuyor bu karakter. Adam olacaksınız. Böyle daha iyi bence. Noel Nita. İsim garip arkadaşlar. Şu Edgar'ı kesebilsek. Tamam. İkinci maçımızı da aldık. Çok da güzel bir karakter değilmiş aslında. Açıkçası söyleyeyim yani. Ha, şimdi bir Nani ile oynayalım. Arkadaşlar size güzel bir haberim var. Diğer hesabımda Edgar'ı 901 kupa yaptım. Bakın arkadaşlar. Şöyle Edgar 901 kupa. Şimdi bir Nani ile oynayalım. Bakalım nasıl. Nani de zorlayıcı karakterlerden birisi ve çok gıcık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Atışı nereye kadar gidiyor? Hadi artık at Frank. Hadi ya. Oo, illa ki her şeyi ben yapacağım yani. Arkadaşlar şimdi direkt boom. Gel lan. Gene ulti doldurduk arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar üçüncü ultimiz. Bak o şeyi alsanız var ya. Hayır. Arkadaşlar çok iyi oynadım. Hadi ya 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 ya. Arkadaşlar internet kastı. Çok kötü internet kastı. Ne oldu az önce anlamadım. Gerçekten de anlamadım. Bir anda çöktü mü acaba ya? Şimdi evet. İnşallah gol olur. Gel bakalım top.
Ya o. Hadi. Hadi. Hadi ya. Yes. Gol arkadaşlar. Gol attık. Bitti maç. Arkadaşlar biz Stu'yla da mı oynasak? Destansı verdi. Stu var mıydı acaba bu hesabımda? Bakayım. Bu şey. Hah, Stu var. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars gerçekten bağımlılık yapıyor vallahi insana. Açıkça söyleyeyim, çok güzel bir oyun. Tek atışında ulti dolduruyor arkadaşlar. Arkadaşlar tek atışlıyım. Tek atışta ölürüm yani. Şimdi arkadaşlar izleyin. Gol. Tamam o sende. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi basıyorum. Ya hayır ya. Tamam. Çok iyi bir şekilde aldık. O top gene bana geliyor. Ya Edgar ya. Oo. Edgar takım arkadaşı olunca ben hoppala. Tak. Arkadaşlar ikinci golümüzü de attık. Ya Allah. Bir şey olmaz. Gene 2-0 öndeyiz. Sıkıntı değil lan, oynasana. AFK çıktı. Tamam. Şu da bana gelsin. Tak tak ve tak yapacağız onlara. Edgar'a atacağım. Tamam. Attık. Ya golümü çaldı da neyse arkadaşlar. Şimdi devam diyelim. Arkadaşlar şimdi size bir dakika. Son 2 dakikalık sürem kalmış. Yok, 2 dakikalık sürem kalmamış. Ya Allah'ım. Çok karıştı ya. Arkadaşlar son 1 dakikam kalmış. Onu da şöyle kapanışı böyle yapalım. Bir elden bir Mortis atalım arkadaşlar. Bir elde bir Mortis atalım.
Bak şöyle bir deneyelim. Of of. Ay keşke ben ikinci hesabımla karıştırdım burayı. İkinci hesabımda Mortis'in yeni gelen bir aksesuarı vardı derken gol yedik. Gel. Nerede o? Şimdi o Bibi bana gelecek değil mi? Şimdi hepsini şöyle bir. Neyse Bibi de az kalmış. Ya tutsana ya. Of. Ya kardeşim bile buradan daha iyi oynuyor arkadaşlar ya. Ya bak hele ya. Of. Yenildik. Hadi Trank. Ya oğlum sen mal mısın ya? Salak ya. Of. Ne kaybettik arkadaşlar. Oh tamam. Lan öldürsene adamı lan. Ya öldürsene ya. Ya canı 34 kalmış, öldürmüyor. Bak kaç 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 sen. Kaç, nereye kadar kaçacaksın? Hadi hadi hadi. Ya o duvar. Ya arkadaşlar bu haritadan nefret ediyorum. Ya da neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar görüyor musunuz Mortis'i nasıl? Çok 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 çok. Atışım kalmadı. Arkadaşlar takımdakilerin hepsi bot. Yemin ederim hiç kimse oynamayı bilmiyor. Arkadaşlar 20 saniye kalmış. Gol atsam ne yarar, atmasam ne yarar. Gel lan buraya. Bari son bir kişi daha öldürelim. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Kapanışı kötü yaptık. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Sevgiyle kalın.